Bayram namazı iki rekat ve dokuz tekbirle kılınır. İki rekat ve dokuz tekbirle. Ve bayram namazı mutlaka cemaatle kılınır ve mutlaka camide kılınır. Evde yalnız başımıza biz bayram namazı kılmayız. Bayram namazı vacip olan bir namazdır. Bu namazı camide kılarız. Bayram namazına niyet eder iken de zaten caminin içerisinde müezzin bizi niyetlendirir. Niyet ettim Allah rızası için bayram namazını kılmaya, uydum hazır olan imama deriz. Allahu Ekber deriz, ellerimizi bağlarız. İçimizden biz Sübhaneke'yi okuruz. Sübhaneke bittikten sonra hep beraber imamla birlikte Allahu Ekber deyip elleri yan tarafa salarız. Bir. Allahu Ekber deyip elleri yan tarafa salarız. İki. Allahu Ekber deyip ellerimizi bağlarız. İmam Fatiha'yı, Zamm-ı Sure'yi okur. Biz susarız. Rükûyu, secdeyi yapar iken rükûda ve secdede söylememiz gereken tesbihleri söyleriz. İkinci rekata kalkarız. İkinci rekata kalktığımızda elimizi bağlarız. Biz sessiz kalırız. İmam Efendi Fatiha'yı okur, Zamm-ı Sure'yi okur. Fatiha ve Zamm-ı Sure bittikten sonra hep beraber imamla birlikte Allahu Ekber deyip elleri yan tarafa salarız. Bir. Allahu Ekber deyip elleri yan tarafa salarız. İki. Allahu Ekber deyip elleri yan tarafa salarız. Üç. Dördüncü tekbirin sonunda Allahu Ekber diye rükûya varırız. Ve rükûda da normal herkes tesbihleri söyler. Rükû, secde ve ettehiyyatüye otururuz. Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbenaları okuruz. İmam selam verir. Biz de imamla beraber Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah der. Namazı bitiririz. Malum namazdan sonra camide hutbe okunur. O hutbeyi de dinlemekle mükellefiz. Eğer dışarıda değilsek, soğuk havada değilsek, yağmurlu havada değil isek, efendim caminin içerisinde, huşu içerisinde hutbeyi dinleyip, efendim duayı beraberce yapıp, herkesle bayramlaşıp ondan sonra camiyi terk etmek en uygunudur.